Halkımız hepinizi.
CHP, Kocaeli'de Başiskele ve Dilovası ilçelerinde adaylarını belirledi. 31 Mart yerel seçimler öncesi heyecan devam ederken CHP'nin parti meclisi toplantısında Başiskele ve Dilovası'nı gündeme alması bekleniyordu. Daha önce Darıca Belediye Başkan adayı olan ve Darıca'yı kazanmaya çok yaklaşan Yakup Törk, Darıca Belediye Başkanlığı için yaptığı başvurunun sonucunda aday gösterilmemesine tepki göstermişti ancak Dilovası'ndan aday gösterildi. Darıca'daki siyasi kariyerine son veren Törk, uzun yıllar hizmet verdiği Dilovası'nda yeni bir döneme adım atacak. Bir süredir Saadet Partisi adayı Zafer Mutlu ile Başiskele'de seçime ittifak ile girileceği konuşulan CHP Parti Meclisi toplantısında beklenen karar çıkmadı. Başiskele'de kendi adayını çıkarma kararı alan CHP'de ilçe başkanı Anıl Acurman'ın aday gösterilmesine karar verildi.